Başkanım.
Kıymetli Belediye Başkanımız Sayın Doktor Şadi Yazıcı Beyefendi'ye bugün İBB'nin açılışında yapılan alçakça sözlü ve fiili saldırıyı kınıyoruz, lanetliyoruz AK Parti Tuzla İlçe Teşkilatı olarak. Hep birlikte bugün ilçe yönetimimiz, meclis üyelerimiz burada belediye başkanımızın yanındayız. Sonuna kadar arkasındayız. Belediye başkanımızın gayet yapıcı ve nezaket dolu bir konuşması söz konusu. Fakat ne yazık ki tahammülsüz, hazımsız bir güruh buna rağmen orada belediye başkanımıza ne yazık ki çok büyük bir terbiyesizlikte bulunmuşlardır. Belediye başkanımız yine nezaketiyle buna karşılık vermiştir ve orayı da terk etmiştir. Ne yazık ki buna rağmen saldırılar devam etmiştir. Bunu tekrardan kınıyoruz. Belediye başkanımızın sonuna kadar yanındayız. Belediye başkanımızın hem Cumhurbaşkanımıza hem rahmetli Kadir Topbaş'a teşekkür etmesinden dolayı bu olay gerçekleşmiş oldu. Ne kadar tahammülsüz olduklarını hep birlikte görmüş olduk. Ve İBB Belediye Başkanı'na da teşekkür etmiştir belediye başkanımız konuşmasında tüm nezaketiyle. Fakat orada ne yazık ki bunlar yaşandı ve İBB Başkanı da belediye başkanımızdan sonraki konuşmasında görmüşsünüzdür. Yaptığı konuşmalar yani 4-5 defa ulan ifadesini bile kullanmış. Bu hakikaten onların zaten seviyesini gösteren bir şey. Belediye başkanımız orada gereken bütün cevabı, tavrı sergilemiştir. Belediye başkanımıza çok geçmiş olsun diyoruz.
Sağ olasın.
Başkanım ve tebrik ediyoruz.
Bir soru sormak istiyorum başkan.
Allah razı olsun başkanım.
Başkanım, bir soru sormak